Gelelim otuzuncu örneğe. Şimdi arkadaşlar bu tarz soruların farklı çözümleri olabilir. En kısa yolunu göstereceğim ben size. O da şöyle. Şimdi X dişlisi, X tekeri ok yönünde kaç devir atacak? iki tur attığında Y ne kadar yükselir diyor. Kaç pi R yükselir diye soruyor. Şimdi sola doğru giderken büyük silindir öteleme yaptırır. Küçük silindir de ipi sarar. Yani ikisi beraber buradaki ipi çekerler arkadaşlar. O çekilme miktarını ben şöyle buluyorum. Bu ipin masaya uzaklığı ne kadar? Kaç R? Şimdi büyüğünün yarıçapı üç R. Burası üç R ise, küçüğün yarıçapı burası da R ise o zaman burası toplamda ne kadar olur? dört R olur. O zaman bu adamın çekilme miktarını şöyle buluyorum. iki pi çarpı dört R. Bu bir turdaki çekilme miktarıdır. Bir turdaki çekilme. Peki benim adamım kaç tur atıyor? iki tur atıyor. O zaman çarpı iki dersem bu adamı yukarı çeken, yani yukarı ne kadar çekmiş olurum? on altı pi R çekmiş olurum. Şimdi burası sabit. Burayı on altı pi R çekiyorsam on altı pi R'nin sekiz pi R'si dönmeye gider. sekiz pi R'si de Y cismini ne yapar? Yükseltir arkadaşlar. O halde Y cismi ne kadar yükselmiş olur? sekiz pi R yükselmiş olur. otuz birinci örnek. Şekil hizada olduklarını göstermemiş tam olarak da bunlar aynı hizada arkadaşlar. Şekildeki sistemde tekerlek ok yönünde yuvarlanarak bir defa döndürüldüğünde kaymadan ilerliyor. Buna göre K L cisimler arasındaki düşey uzaklık ne kadar olur demiş. Şimdi bir tur attığına göre ipin şuraya uzaklığını bir alayım önce. Burası iki R, burası iki R olduğu için burası dört R olur. Bu ipin buraya uzaklığı ise üç R olur. O halde bu adam bulunduğu yerden bir tur atacağı için aşağı doğru iki pi çarpı dört R yani sekiz pi R iner. Bu adam da bulunduğu yerden yukarı doğru burası üç R olduğu için iki pi çarpı üç R'den altı pi R yukarı çıkar. Bu durumda aralarındaki mesafe h üssü dersek ona sekiz pi r artı altı pi R'den on dört pi R'ye ne olacaktır? Eşit olacaktır. Evet. Gelelim otuz ikinci örneğe. Şekildeki sistemde X ve Y dişlileri özdeştir. iki R yarıçaplı K makarası X dişlisine, R yarıçaplı L makarası da Y dişlisine merkezleri çakışacak şekilde perçinlenmiştir. Y dişlisi ok yönünde bir tur dönerse, şimdi bu bir tur dönerse X ile Y özdeş oldukları için o da ters yöne bir tur döner arkadaşlar.
Bunlar eş merkezli olduğu için bu adamlar da birer tur döner. Bu bir turda yukarı doğru ne kadar çeker? Bunun çevresi kadar çeker. iki pi r kadar çeker. Bu adam da böyle döndüğü için bir turda bunun çevresi kadar, sarılı olduğu kısmın çevresi kadar iki pi çarpı iki r'den bu adam da dört pi r kadar ne yapmış olur? Çekmiş olur. Bize tur sayısını soruyor M'nin. Şimdi çekilme miktarları buysa yarısı dönmeye yarısı ötelemeye gidecekti. O zaman iki pi r'den dolayı bu adam bu tarafa doğru bir pi r döner. Bu adam da bu tarafa doğru dört pi r'nin yarısı iki pi r döner. O zaman M dişlisi aslında net olarak bu tarafa doğru kaç pi r dönmüş olur? bir pi r dönmüş olur. O bir pi r dediğim değer de tur sayısı çarpı M'nin çevresi iki pi çarpı iki r. O zaman tur sayısı kaç gelir buradan? bir bölü dört tur. Büyük olanın yönünde dönecektir. Büyük olan da iki pi r olduğu için iki yönünde ne olacak dönme yönüm? iki yönünde bir bölü dört tur. Evet, geldik otuz üçe. Şekildeki sistemde R yarıçaplı M makarası ortasından geçen sayfa düzlemine dik bir eksen etrafında dönmektedir. M makarası ok yönünde on iki tam devir yaparsa P yükü kaç pi R kadar yükselir? Şimdi öncelikle kuvvet kazancını bir bulalım arkadaşlar. Bu ipe T dersem aynı ip olduğu için T, aynı ip olduğu için T. P'yi dengeleyen üç T, o zaman benim kuvvet kazancım üçtür. Yoldan da üç kaybım olacak. Peki bu bir tur döndüğünde iki pi r kadar döner. on iki tur döndüğünde iki pi r çarpı on ikiden yirmi dört pi r kadar dönmüş olur. Yani ipi kaç çekmiştir? yirmi dört pi r çekmiştir. Kuvvet kazancım da üç olduğuna göre şöyle de düşünebilirsiniz. T çarpı yirmi dört pi r eşit olur P çarpı H. E P yerine de üç T yazarsanız T çarpı yirmi dört pi r eşittir üç P çarpı H. H dediğim değer buradan ne gelecektir? sekiz pi r gelecektir. Evet, son sorumuz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolda R yarıçaplı bir tekerlek K noktasından harekete başladıktan sonra dönerek ilerleyerek, ilerleyerek L noktasına ulaşıyor. Buna göre tekerlek K noktasından L noktasına ulaşıncaya kadar kaç tur döner? Şimdi arkadaşlar Bir teker dönerek ilerliyorsa bir tam tur attığında bir turda buradan buraya gelsin. Bir turda iki pi r kadar döner. Bu adamın ağırlık merkezi de yani şu noktada ne kadar yol alır? iki pi r kadar yol alır. O halde tur sayısını bulabilmek için tekerin ne kadar yol aldığını bulmamız gerekiyor. Gelelim buraya. Şimdi teker yol alırken dönerek ilerleyecek ya. O zaman ağırlık merkezi şöyle bir yörünge izler arkadaşlar. Şöyle bir yörünge izler. E, bu çizdiğim ağırlık merkezinin aldığı yol. Peki şuraya kadar düşünecek olursanız buraya kadar ağırlık merkezinin aldığı yol bir yarım çember. Yarım çember ama bu çemberin yarıçapı ne kadar? beş R burası, bir R burası, burası altı R. Buradan öte ise tamamı üç R. Kendi yarıçapı da bir R ise kendi yarıçapı bir R şurası. Tamamı üç R ise o zaman izlediği yörüngenin yarıçapı burası ne olur? iki pi R olur. iki R olur. Pi'si yok daha. Peki birincide yarım çember, e, yarım çember kadar gidecek dedik. O zaman birincide aldığı yol x bir eşittir iki pi çarpı altı R'nin yarısı. Yani altı pi R kadar yol almış olur. İkinci kısımda aldığı yol x iki eşittir iki R yarıçaplı çemberin dörtte biri. iki pi çarpı iki R bölü dört. Yani oradan da pi R kadar yol almış olur. Toplamda aldığı yol yedi pi R'dir. E yedi pi R kadar yol alırsa yedi pi R kadar da döner. E bize tur sayısını soruyor. Eşittir tur sayısı çarpı çevresi. iki pi R. Bu durumda adamın tur sayısı ne gelir? yedi bölü iki tur gelir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.